Söyledi. Ben bunun aksine bir şey söylemedim ki. Yani bunun aksine bir şey iddia etsem, şimdi tekrar bunu hani evet öyle oldu falan, öyle bir şey, öyle o görüşme oldu. Ben de oradaydım. Zaten ben size süreci anlatırken şartlarda anlaşamadık dediğim, yani o anlaşamadığımız görüşmelerden bir tanesi de oydu. Ama res çekecek gücümüz vardı, fark orada. Yani istemiyoruz diyecek gücümüz vardı. Hele hele bir iki yıl daha geçince bu sefer I M F'e biz borç verecek güce oluş, ulaştık. Bu biraz güç meselesi. Bakın bugün gitti hükümet e, Katar'la swap anlaşması yapmak zorunda kaldı. Biliyorsunuz. beş milyardı, bunu on beş milyar dolara çıkarttı.
Evet. Evet.
Fed'den istediler. Fed'den Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası ile hükümet swap anlaşması istedi ama vermediler Türkiye'ye. Bunu Merkez Bankası Başkanı açıkladı biliyorsunuz. Dolayısıyla bir, bir ne kadar güçlüsünüz, ne kadar zayıfsınız, biraz da bu iş onunla alakalı.
Evet. Evet.
Ee, biliyorsunuz şu anda Türkiye bir e, başkanlık sistemiyle yönetiliyor. Hatta adına sistem bile diyemeyeceğimiz bir usulle yönetiliyor. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dediler adına ve gerçekten şu anda bütün yetki tek elde toplandı. Ama eskiden öyle değildi. Eskiden bakanlar seçilmiş siyasi kişiliklerdi ve kendi ciddi geniş bir inisiyatif alanları vardı. Yani atılan her adımın başbakanın onayına sunulması gerekmiyordu. Önce onu bir gerçek olarak tespit etmek gerekiyor. Bir başka önemli konu, benim geçmişle ilgili ifadelerimde hiçbir zaman bulamazsınız ki ben şunu yaptım, ben bunu yaptım. Böyle bir ifadem yok. Hep yaptık ya da böyle oldu derim. Hani benim dönemimde, benim bakanlık dönemimde şöyle bir iş yapıldı, şöyle bir iş yaptık. Hep çoğul kullanırım. Tekil şahıs kullanan, tekil birinci şahıs kullananın kim olduğunu <laughs> herhalde vatandaşlarımız daha çok e, takdir eder, görürler.
Kimdir?
Şimdi Cüneyt Bey şu önemli. Yani hiç kimsenin hani böyle kendinden kaynaklı bir keramet bu kimse aramalı, aramamalı. Yani süper kahramanlar ancak çizgi filmlerinde olur, fantastik filmlerde olur, gerçek olmayan hikayelerde olur. Bir ülkenin devlet yönetimindeki başarı için şartlar bellidir. Önce hukuk dersiniz, kuralları iyi koyarsınız. Güçlü kurumlarınız olur. İyi ekipleriniz olur. Yetişkin, yani daha doğrusu iyi yetişmiş, yetkin, kendi alanını iyi bilen ve dürüst ekipleriniz olur. Ve ortak akılla ülkeyi yönetirsiniz. Başarının formülü budur. Yoksa hiç kimse kendinden kaynaklanan bir kahramanlıkla, bir kerametle ülkeyi yönetmez, yönetemez, ekonomiyi de yönetemez. Biz kendi dönemimizde şuna çok dikkat ettik. Biz derken bakın gene sadece kendimi kastetmiyorum. Bütün ekibimizi de kastediyorum. En iyi arkadaşları seçmeye çalıştık. En iyi, konusunda en iyi olanlar ve dürüst arkadaşları seçmeye çalıştık. Dürüst derken devlet yetkisini eline geçirdiğinde sadece bu ülkenin milleti için çalışacak, bu ülke için çalışacak arkadaşlar.
Arkadaşlardan.
Kendisi için çalışmayacak arkadaşlar. Bu demek yani. <laughs> Kısa özeti bu.